Evet, geldik gölete. Bak, görüyor musun? Şu setin oraya gidelim.
Evet. Şöyle göstereyim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Yellibel Göleti'ne geldik. Orada bir ufak baraj var. Gölet barajı. Aşağı doğru.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Nasılsın? Nasıl? Güzel mi burası?
Evet, çok güzel.
Şimdi gölete doğru bir ilerleyelim. Birkaç tane olta attık. Henüz balık vurmadı. Burada Çin sazanı var galiba. Gördüğünüz gibi gölet karşıda. Tam güzel bir piknik yeri. Orman, doğa, harika. Zeynep, sevdin mi burayı?
Çok sevdim.
Piknik yeri değil mi burası?
Hı hı.
Burada böyle bir ortam var. Boru kurduyla sazan avına geldik. Şurada boru kurtlarımız. Solucan bulamadım. Boru kurdu getirdim. Deniz orada. Deniz vuruyor diyor. Boru kurdu attık çünkü. Balık atlıyor. Atlasın. Buraya da kurdum, zil taktım. Hava çok rüzgarlı olduğu için denize gidemedik. Bugün gölete geldik. Gölette de bakalım. Sazan varsa sazan avlamayı düşünüyoruz.